Yeah, boy.
Bekledim ama her saniye biraz daha kabarıyor defterim. Silip attım bütün rapleri. Dost dedik, elimizde besledik, yapabilen olmadı. Kimse doymadı, kapa sofrayı. Taraf olmayı ben seçmedim, bana sormayın, paradokstayım. Bıraktım dostlarıma kafa yormayı. Tam tadındasın ama bazen hayat kan basıncımı arttırır, henüz bana bakmadı. Daha o gün almak üzereydim ben de tam da hıncımı. Kanka kılıcımı çekiyorum, hemen keseceğim boşlukları.
Sen göte benzeyen adı neysen, teybiri bir kapta gel bana feyzlen. Evere çevire götle sokarım hop bunu yersen. Sert tavrıma geçeyim seçemezsen. Ya da biraz daha kendimi göstereceğim. Gereken hip hop'a rap hadi gel iter. Durak galaksi ve tat bunu cigili hip hop. Kara gözüm hasta bu deli geli tat et. Kalk git tart kim taktı ki naylon. Poşeti pürülüm uçar inen üzülürüm. O kesene yine porselen gibisin korkma. Birader alt tarafı hip hop.
İstilamız resmedildi, teklifiniz reddedildi. Tek silahınız güç ve dindi, geç de olsa keşfedildi. Kaçıncı verse direkt hedef odaklı hep direkt. Burak taraf tutak kafası boş, birinde yok yürek gibi. Ortamımız loz, kop tribinden koz. Bizi tanımadan eleştirme koç. Önce bir yap bakalım bol, çakala kafamı yoğur. Çek peşimde bankalar bu sonu.
Merhaba seninle benim teratım. Merak yok burası değil Merat'ın. İstanbul'u bıraktım o yanlış yaptı kerata. Gözden uzak gönülden daha uzak. Anında döndüm daha delen Ferhat'a. 99 benim duvarlara tek atan dediğinden beri Türkçe rap kolpalara merhaba. Haklı fukara seni çekilin kenara, vekilim burada benim. Sense bir eleman ona göre çalış ya da gardını al. Ya da kork saklan yatak altına kaç yazarak yazı harcadım.